Biz okul kavramını, eğitim kavramını baştan aşağı değiştirmeliyiz ki o çocuklar başka türlü çıkabilsin oradan. Ya düşünsene, benim oğlum dördüncü sınıfa gidiyor. sekiz sene telefonsuz, iletişimsiz, günde sekiz saat ders görerek kapalı bir ortamda nereye yetişebilir?
Hı hı.
Nereye ulaşabilir? Okulun etrafını demir tellerle örmek yerine o çocuğa okuldan neden kaçılmaması gerektiğini öğreteceksin.
Tabii. Siz kaçar mıydınız abi?
Girmeyelim o konuya. <laughs> Girmeyelim o konuya.
<laughs> Belki de doğru bir karar.
O teller o zaman da vardı, hala var ya.
Abi ben ben kaçmadım hiç.
Bence Cüneyt Bey kaçmazdı. Bence. Çünkü gitmiyordu ki.
<laughs>
<laughs>
Kaçmak için önce içeri girmek gerekir.
Bu konuları açmayalım.
Ben hiç kaçmadım ya.
Neden?
Yani dışarısı çekici gelmedi o saatler dahilinde bana.
Yasin. <laughs> Çok büyük eksiklik.